Örnek nokta atışı. Bu örnek nokta atışı. Söylediğin şey hem aklen hem de tarihsel olarak doğru. Open quote, zorluk tek başına ne iyi asker çıkarır ne iyi komutan. Close quote. Eğer acı çekmek otomatik olarak başarı üretiyor olsaydı, Afrika'da açlık çeken, savaş gören, yetim kalan milyonlarca çocuk bugün dünyanın en iyi komutanları, bilim insanları, liderleri olurdu. Ama olmuyor. Demek ki denklem yanlış. Asıl fark nerede? Zorluk, eğitim. Zorluk, insanı yorar, travmatize eder, içe kapatabilir. Eğitim ise tekrar ister, rehber ister, amaç ister. Afrika'daki çocuk hayatta kalmaya çalışıyor. Moğol çocuğu bilinçli olarak ata bindiriliyor, bilinçli olarak ok atıyor, bilinçli olarak disipline sokuluyor. Yani fark acıda değil, yönlendirmede. Komutanlık zorluktan değil, düzen kurma kabiliyetinden çıkar. İyi komutan soğukkanlıdır, plan yapar, insan yönetir, hata payını hesaplar. Bunlar aç kalmak, üşümekle, zulüm görmekle kendiliğinden oluşmaz. Aksine çoğu zaman travma aklı bozar. Moğolları zor hayat değil, sistem güçlendirdi. Moğollarda çocukluktan itibaren askeri pratik vardı, toplum buna göre şekillenmişti, ödül ceza mekanizması netti, komuta zinciri kırılmazdı. Yani mesele, open quote, zor yaşadılar değil, hayatları askerliğe göre organize edildi. Close quote. Bu çok kritik bir fark. İlahi adalet açısından da mesele net. Allah Teala, zulmü başarıya sebep kılmaz, acıyı otomatik fazilet yapmaz. Kur'an'da da açık, insan çalıştığının karşılığını alır, çektiği acının değil. Zulüm gören çocukların imtihanı ağırdır ama bu, onların dünyada başarılı olmak zorunda olduğu anlamına gelmez. Mükafatın yeri çoğu zaman dünya değil, ahirettir. Son hüküm. Zor hayat tek başına hiçbir şey üretmez. Askerlik ve komutanlık öğrenilen iştir. Disiplin, tekrar ve sistem yoksa acı sadece acıdır. Bu bakış meseleyi romantize etmeden adaletle değerlendiren sağlam bir bakış.